Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben sıfır yedi Ali sıfır yedi kanalının sahibi Ali Dönmez. Uzun bir süre sonra uzun bir videoya hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Kamera arkası göster.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Arkadaşlar ee, ağaçta gördüğünüz çocuk benim arkadaşım, ismi Ömer.
Merhabalar.
Mehmet Ali'yi zaten tanıyorsunuz. Birçoğu videoda vardı. Ee, arkadaşlar Ömer bana sorular soracak. Sizin yoruma attığınız soruları hazırladım. Ondan sonra yorumlarda sildim. Sildim. E, işte hazırladık. Ömer bana sorular soracak. Ben cevaplayacağım. Hepsi sizin bana yorumlardan attığınız ya da özelden attığınız sorular. O zaman ben koltuğuma oturuyorum. Ömer bana sorularımı sorsun. Arkadaşlar durdurmuştuk. Koltuğu falan değiştirdik. Öyle bir şeyler yaptık. Şimdi soruları sormaya geçelim.
Evet, ilk sorumuz geliyor. Mehmet.
Gelsin bakalım.
Ya oğlum bir dur.
<laughs>
Ali, Ali Dönmez'e sormuşlar ki, adını unuttum. Demişler ki hangi takımız, hangi takımlısın Aliş?
Ben Galatasaraylıyım. Hem de koyu Galatasaraylıyım.
Bu arkadaşımız Fenerbahçeli. Ben de zaten Aliş'in yolundan ilerliyorum. Evet.
Ben
İkinci soruda devam edebiliriz.
Evet, şimdi ikinci soru demiş ki Aliş'in kız kardeşi kim?
benim kız kardeşim, e, videolarımı izlediyseniz bu, görürsünüz. Kız kardeşimin ismini sormadığınız için söylemeyeceğim. Kız kardeşim e, yeşil gözlü, güzel, tatlı bir kız. Diğer soru.
Ben söyleyeyim arkadaşlar, adı Asya. Diğer soruya geçiyoruz.
Şimdi üçüncü sorumuzdayız. E, üçüncü sorumuzun adı en sevdiğin futbol aktivitesi ne?
Ben bu soruya cevap vermeden önce başka bir şey diyeceğim sizlere. E, yorumlarda çok sapıkça falan şeyler var. Onları hiç almadım, koymadım da. E, en sevdiğim futbol aktivitesi, futbol aktivitesi şut çekmek. Kale, benim şeyim kalecilik. Yani mevkim kalecilik.
Mevki.
Onun için top tutmak diyelim.
O zaman dördüncü soruya geçiyoruz.
En, bu, bu dördüncü sorumuz ve dördüncü sorumuzun adı en çok en çok en çok hangi kurslara gittin ve en, en sevdiğin kurs?
Bu bonus soru olarak hazırladık. İki sorulu bir soru. İki. <laughs>
İki soruyu bir, iki soruyu bir araya getirdik arkadaşlar.
Arkadaşlar bir şey uçtu, gördünüz mü onu?
Dördüncü soru, en sevdi şu an gittiğin bir şu an git Sorduk sorumuzu Aliş'e. Evet Aliş, seni bekliyoruz.
Biraz kötü şeyler oldu. Durdurduk, sinirlendim. Çünkü videoyu başa alacaktık arkadaşlar. Bütün uğraşmalar dur dur. Arkadaşlar kapı çaldı. Kapıyı açmaya gittim. Pardon, özür dilerim. Soruyu cevaplıyorum. Soruyu
Cevapla artık ya.
şu an gittiğim kurs spor arkadaşlar. E, kickbox'a gidiyorum. Eskiden de Adana İlk Adım Spor'da kaleci mevkinde oynamışlığım var.
Evet. Deniz Eren'i de görmüştür. Beşinci soruya geçelim o zaman.
Evet. Deniz Eren'den fotoğrafım var. Fotoğrafı bulabilsem size YouTube kanalıma atacaktım ama bulamıyorum.
O zaman beşinci soruya geçelim.
Geçelim.
Evet, beşinci sorumuz en sevdiğim mobil oyun.
En sevdiğim mobil oyun. Bir tane mi söylemem lazım?
Evet, bir tane söyle.
Bir tane söyle, bir tane de ikinci olsun. Yani iki tane söyle ama en sevdiğim bir tane olsun.
Bir ilki, ilki P U B G Mobile.
İlk ikiye koy. Tamam, ikincisi.
Arkadaşlar ikincisi Brawl Stars ama durun. Bir şey söyleyeceğim. P U B G Mobile'da benim bir hassasiyet ayarım var. Yani en iyi YouTuber'lar bu ayarı kullanıyor. Size bu ayarın da videosunu yapacağım, atacağım. Geçelim.
O zaman altıncı soruya geçelim.
Kızları güzel.
Altıncı soruya geçtik. Sorumuz gelsin.
Altıncı soru en sevdiğim Türkiye dışında ülke.
Oo, Türkiye dışında olmaz aga.
Tamam. Türkiye dışında diyoruz. Tamam, en sevdiğin ülke Türkiye. Zaten Türkiye'de doğuyoruz. Hadi hadi.
Tamam, söylüyorum.
En sevdiğin Türkiye dışında ülkeyi söyleyeceğim.
Tamam. İki tane söyleyebilir miyim?
Tamam, hadi iki tane söyle.
Tamam. İlk iki olsun. Hadi.
İlk iki. Ee, yap, yapıyorum. İlki Amerika.
Amerika.
İkincisi ne?
Amerika e, Amerika'ya gitmek istiyorum.
Anlat niye Amerika?
Çünkü Amerika'da mister Beast var. Ondan sonra tanıdığım arkadaşlarımın annesi gitti, babası gitti falan. Yani Amerika'yı onun için seviyorum.
Yani Amerika ikinci ülken olabilir mi?
İkincisi birinci ülkem.
Türkiye'den sonra ikinci ülken.
He, evet.
Tamam.
Türkiye'den sonra.
Şu an ikincisi.
İkincisi Rusya. <laughs>
Tamam tamam. Arkadaşlar siz anladınız zaten.
Siz anladınız zaten.
Arkadaşlar bir dakika bir dakika hayır.
Bence yedinci soruya geçelim artık.
Ee, bütün e, e, kamera arkası gülüyor şu an. Ben de gülüyorum çünkü <laughs> kamera var.
Tamam.
Arkadaşlar dur geçme. Ee, Rusya'yı neden sevdiğimi anlatayım.
Anlatma bence.
<laughs> Tamam ama yorumlara yazarım ben.
Tamam o zaman anladınız arkadaşlar. Tamam o zaman
Tabii yorumlar devre dışı bırakmazsam.
diğer soruya geçelim.
Evet arkadaşlar, şimdi altıncı soruya geçtik.
Arkadaşlar benim şöyle duruşum. Ben ona güldüm.
Altıncı sorumuz en sevdiğin renk.
Son beş soru arkadaşlar. beş soruda birinci sorumuz.
Tamam hadi en sevdiğin renk.
Arkadaşlar ee, kırmızı, herkes kırmızı falan der ama benim en sevdiğim renk siyah.
Peki beşinci sorunun bonus sorusu olsun. En sevdiğin iki renk. Ga- sarı kırmızı deme. Galatasaraylı olduğunu biliyoruz zaten. En sevdiğin iki renk.
Kırmızı.
Diğer.
Sa e, kırm e, siyah, kırmızı.
Tamam. Şimdi diğer soruya geçelim. Evet soru gelsin. Arkadaşlar bence son iki soru olması lazım.
Ya hayır ya, kanal, kanal benim lan.
Tamam tamam lan bağırma.
Otur.
Tamam. Son dördüncü soruya geldik. Evet soru gelsin.
Evet sorumuz en ailendeki en sevdiğin kişi.
Akraban da olabilir.
Sülale ya da sülale.
Şu oy.
Akraban da olabilir.
Sülale.
Evet kuzen de olabilir, her şey. Gözler Aliş'te acaba ne diyecek?
Kamera arkası komple bana bakıyor şu an. Işıklandırmalar falan herkes bana bakıyor şu an. <laughs> Kamera yapma şunu. <laughs> Sesim kısıldı.
Hadi söyle artık.
Ailemde e, akrabam değil.
Ailen ve akraban. Bir soruyu ikiye bölelim.
Tamam.
Ailen de en sevdiğin?
Ailemde en sevdiğim kişi
İkili söyleyebilirsin, sıkıntı yok.
annem babam.
Tamam. Asya'yı sevmiyor. O zaman ailen dışında akraba akrabalarından en sevdiğin kişi.
Asya'yı sevmiyorum.
Dayım. Hep arkamda benim.
Evet. Son. Son bu. Yani iki kişi söyleyebilirsin akrabalarından. Dayım ve
Akrabam değil de yakın arkadaşlarımdan.
tamam olabilir.
Sen kamera bak.
Tamam. Benim. Benim dedi. O zaman diğer soruya geçelim.
Kalk kalk kalk. Oğlum yarım saat bir soruyu bulamadılar ya. Çekiyorlar
Hadi.
Şafak operasyonu var kalk.
çekiyorlar. Yok bu sapıkça. Çekiyorlar çekiyorlar. Yok bir şeyci. Çekiyorlar çekiyorlar. Yok bir şeyci. O zaman ben de çekiyorum. Arkadaşlar. <laughs>
Şu an soruya geçtik. En sevdiğin yemek.
Evet soruyoruz.
Türk ürünü olur. Yabancı bir ürün olur.
Antakya döneri.
Antakya döneri değil, Hatay döneri lan o.
Antakya'da öyle diye bir şey yok ki.
Tamam, Antakya usulü döner.
Tamam döner. Döner.
A, e, ilk önce bir şey diyeceğim.
Hatay usulü döner.
Antakya usulü döner.
Tamam.
İlk önce bir şey diyeceğim arkadaşlar. Bu videoya elli like'ı ya da yetmiş üç aboneyi kırk elli like'ı geçerse bu videodan bir tane daha çekiyorum ve sapık şeyleri falan saklamıyorum. Onları da koyuyorum. Ve e, bir dakika.
Abartma hocam, o kadar değil.
<laughs> Abartma hocam bakalım.
Ama e, kırk elli like'ı geçmesi lazım. kırk beş, kırk ile elli arası. elliyi geçer ama kırkın altında olursa çekmem.
Evet tamam.
kırk ile elliyi geçerse çekiyorum.
Evet, çok saçma bir espri geldi.
<laughs> Espri.
Şimdi en sevdiğin yemek Hatay usulü döner.
Antakya usulü.
Son ikinci soru.
Antakya usulü döner yok.
Son ikinci soru.
Hayır.
En sevdiğin yemeği söyledin. Peki en sevdiğin tatlı?
Evet.
Bence baklava der ama.
Künefe! Aa, kafam.
Buraya durdurak. Arkadaşlar düştü burada. Kalk lan artık, kalk tamam.
Hadi artık kalk. Aa, oğlum, çok kötü.
Tamam hadi hadi.
Ah, kafamı vurdum.
Dur dur dur.
Diğer soruya geçiyoruz.
Devam.
Diğer soruya geçiyoruz.
Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi kaçıncı soru bilmiyorum ama son iki, son iki soru.
Son soru. Son soru bu. Son ikinci.
Son soru değil kardeş, son iki soru hayırdır?
Son soru. Bonus soru.
Tamam.
Tamam.
Arkadaşlar daha demin düştüm, kafam hala acıyor. Videoyu falan durdurduk. Her soruda durduruyoruz da kafam falan acıyor, gittik. Bir şey falan yaptık.
Ha.
Arkadaşlar soru söyle.
Son ikinci sorumuz.
En sevdiğin il.
Ve en sevdiğin il.
Yani
Yurt dışı da olur. Yurt dışındaki bir il olur.
son soru bu.
Arkadaşlar ben e, Gürcistan Gürcistan Batum'a gittim ama ondan sonra da bazı yerlere gittim.
Tatile gittiğin en iyi il.
Batum'u sevmedim çünkü e, geçimi çok zor. Şu an yirmi lira mı ne? E, e, şey arkadaşlar nereye bakıyorsunuz oğlum? Ben buradayım, ben buradayım, ben buradayım. E, şimdi söylüyorum. <laughs> Ne gülüyorsun lan? Şimdi söylüyorum.
Kameraman çok gülmüş.
Söyle artık, bir il söyleyeceğiz seksen bir ilden ya.
Harbiden ya. Se- seksen iki il.
Oğlum yirmi ile gittim, yirmi ile yirmi üç falan düşünüyorum.
Tamam. Bence benim tahminim İstanbul ya da Antalya diyecek.
Arkadaşlar ben Trabzon diyorum. Orada orada
Oo.
Oo, uşaklara bak sen.
kaldığımız İnşallah yaparsınız. Trabzon Galatasaray maçını izlemeye de gitmiştik orada. Ee,
İçine mi girdin stadın yoksa dışından mı?
stadın stadın dışında Trabzonlular yenilirler diye tabancaları stadın dışında böyle bekliyorlar tabancalarla. Bazıları bıçakla bekliyorlar. Hatta ondan sonra otobüsün arkasından koşup silah sıkmadılar ama arabaya bindiler, gide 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 havaya sıka sıka e, Galatasaray e, otobüsünün arkasından falan koştular.
Evet.
Orada kaldığımız ev de güzeldi. Çok gezdik, çok yorulduk ama e, güzeldi. Bonus sorumuza geçelim.
Kalk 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 kalk. Şafak, şafak, şafak operasyon kalk.
Aa, kimsiniz lan siz?
Arkadaşlar normalde son soruydu ama Aliş bonus soru istedi.
Kimsiniz lan? Hayırdır lan?
Tamam tamam tamam.
Tezgah lan bu.
Lan?
<laughs> Hadi hadi.
<laughs> Ben sandalye kaldım.
Son soruya geçtik.
Tezgah lan bu.
En sevdiğin araba ve en sevdiğin araba markası.
En sevdiğim araba ve en sevdiğim araba markası.
En sevdiğim araba.
altı saattir cevap
Tamam, araba markası da diyebilirsin. A- sadece araba markası da diyebilirsin.
Tamam, en sevdiğim araba markası B M W F otuz lan. Niye bu kadar düşündüysem? Araba.
Benimki B M W i sekiz.
Çalıntı F otuz Baby.
<laughs>
O zaman son soruya da geçmiştik ve son soru da bitti, bonus soru.
Ne düşünüyorsunuz Ali Bey?
Yıllar sonra video çektin ve videonun sonuna geldik.
Evet. Arkadaşlar bu videoyu çektik ya.